Evet, kimler geldi? Gelin bakalım yanıma çocuklar. Şöyle bir yan yana durun bakalım. Bir göreyim sizi. Kimsiniz, nesiniz? Bunlar ne böyle başınızda? Bir yarışma yapacağız. Ne olduğunu hepimiz çok merak ediyoruz, değil mi? Şimdi önce yarışmacılarımızı bir tanıyalım. İsmimiz nedir?
Irmak, Hira, Nurda, Ela.
Peki, çok güzel. Şimdi bir dönün bakalım arkanızı. Arkanızı dönün. Bunlar ne bunlar? Bunlar ne bunlar? Kuyruklarınız mı var sizin? Seninki biraz küçük kalmış ama şöyle yapalım. Heh, tamam, tamam. Kuyruklarımız varmış. Şu kuyruklularla birlikte bir hatıra çekmek istiyorum efendim. Evet, kuyruklu kızlarımızla birlikte bir hatıra fotoğrafı çektik. Çok güzel oldu. Bir yarışma yapacağız çocuklar. Bu yarışma kuyruk kapmaca. Tamam mı? Önce dönün bakalım. Dönün bakalım seyircilere. Şimdi önce gözlerimizi kapatacağız. Evet, kapatalım. Ve birbirimizden uzaklaşacağız. Uzaklaşın bakalım. Palyaçolar, gözlerimizi kapatıyoruz. Ve bütün animatör arkadaşlarımız ne yapıyor onları? Koruyor sahneden aşağı, aman aman düşmeyin. Peki bir dakika. Şimdi hazır mısınız? Evet palyaçolar, biraz uzaklaşalım lütfen. Biraz uzaklaşalım. Şöyle, tamam. Peki sevgili çocuklar, bu programda, bu yarışmada ne yapıyoruz? Kuyruklarımızı kapmaya çalışacağız. Ama dikkat edin. Arkadaşlarınız sizin kuyruklarınızı kapabilir. Sakın ha kuyruklarınızı kaptırmayasınız. Fakat göreviniz nedir? Diğer arkadaşlarımızın kuyruklarını kapmak. Hazır mısınız? O zaman şöyle güzel bir şarkı çalın. Evet, hazır mısınız? Biraz daha hazır mısınız diyeceğim. Şimdi bakın, çok yavaş. Hiç korkmayın, sahneden düşmeyeceksiniz çünkü bizler sizi kontrol edeceğiz. Müzik başladığı an ne yapıyorsunuz? Birbirinizin kuyruğunu tutmaya çalışıyorsunuz. Hadi bakalım. Ah, bir tane gitti. Gel buraya kral, gel buraya. Kral, kral gel buraya. Müzik başlamadı. Müzik başladığı zaman yapacağız. Peki o zaman hemen takalım diğer arkadaşımızın kuyruğunu. Müzik başladığı zaman. Evet.
Yarışmamız sona erdi. Gelin bakalım. Bakayım kimin elinde daha çok kuyruk var? Sende iki var. Sende bir, sende bir. Demek ki arkadaşımız bu oyunun galibi. Evet, alkışlayalım arkadaşımızı. Harikasın ve senin için bir armağanım var tabii ki. Çok teşekkür ediyorum. Masal, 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 Masal Eğlence Merkezi'nden çok güzel bir armağan. Çok teşekkür ediyorum sevgili kızlar. Sizleri hemen yerlerinize alıyorum.